Vay canına.
Hala Cinderella olamayacağını düşünüyor musun?
Şatoların muhteşem olduğunu bilmek için bir peri masalı gerekmez ki.
Peki ya şimdi?
Ha. Hmm. Ha.
Peki ya şimdi?
<laughs> Yaşasın.
Şimdi?
Ah, harika ayakkabı cenneti. <laughs> Yatak odası mı? Benim mi? Oo. Ah, ah, bütün bu fotoğraflar bana mı ait?
Şimdi ne diyorsun?
Şimdi siz beni mi arıyordunuz? Yani ben bir Cinderella'yım. Öyle mi? Ah. Hmm. Ah. <laughs> Affedersiniz ama bu harika bir şey. Pekala, yastık biraz tuhafmış ama geri kalan her şey harika.
Sen benim sevgili torunumsun. Hep bugünü bekledim ben.
<laughs>
Her Cinderella gibi sen de başaracaksın. İhtiyacın olan sadece biraz sihir.
Sihir mi? Gördüklerim süper güçlü ve süper saçlı ve kurbağa şeyli ve Hulk'u harika yapan her şey neyse.
<laughs> Öyle sıkıcı bir şey değil. Sıkı dur.
Oo,
Bal kabağı sihri.
Bu da ne? Ah. Ah.
Regal Akademi. Hikaye başlıyor, sihir ve arkadaşlık var. İşte Regal Akademi. Regal Akademi. Sihirli yeni bir dünya, düşler gerçekleşir burada. İşte Regal Akademi.